26 yaşındayım. İnsanların dışarıdan gördüğü kadınım, işimde başarılı, gülümseyen, sosyal ortamlarda hayatı yolunda gözüken biri. Ama içimde öyle değil. Üniversitede tanıştığım bir adam vardı, evliydi. İlk başta sadece işime destek oldu. Abla kardeş muhabbeti diye başladık. Sonra zamanla bana değer verdiğini düşündüm. Öyle incelikler gösterdi ki, yıllardır sevgiye aç kalan yanım buna karşı koyamadı. Bir gün ofisten çıkınca bana, "Seninle konuşmadığım her gün eksik hissediyorum" dedi. İçimde kıyamet koptu. Kaçmalıydım ama kalbim çoktan teslim olmuştu. O evliydi, ben ise yanlışın en büyüğünü bile bile seçtim. Şimdi geceleri vicdanımla kavga ediyorum. Onun yanında huzur buluyorum ama her defasında aynaya bakınca kendimden nefret ediyorum. Aşk mı bu, yoksa bir bağımlılık mı diye soruyorum kendime. Kimseye anlatamıyorum. Çünkü dışarıdan bakınca ahlaksız damgasını yiyeceğimi biliyorum. Ama içimdeki gerçek hiçbir zaman o kadar siyah beyaz değil. Bugün yine telefonum çaldı, ekranda onun adı yazıyordu. Açamadım. Çünkü ne kadar derin olursa olsun bu hikaye hiçbir zaman mutlu bitmeyecek.